Devil Works.
Kurulu bir makineyim ya arıza yaparsam, istemediğim halde ya devrelerimi yakarsam, durmam gerek ya yere yıkılırsam, ya bir çuval inciri mahveden ben olursam. Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz? Ha? Aklımın ipinin ucu da kaçmış. Timsah katreleri boşalsın. Bir iki damla hiç değersiz. Üzüm ve kaderin pençesinde bir dev. Namı değersiz. Gece gündüz ömürden yontar.
Oldu, ne zor oldu, kalp yoruldu. Dön gel, her şey kalsın. Yalnız aşkla, yalnız aşkla. Dön gel, affettim, kendini akla. Yalnız aşkla, yalnız aşkla. Dön gel, yak gel, bildiğin ne varsa sat gel. Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim. Dön gel, vaktimiz daraldı zaten şu yalan dünyada. Yen inadı sevdim. Yak gel.